Ne kadar para topladın kardeşim bu okul için?
Yapılan mı?
Toplam.
Toplam masrafımız iki milyon olarak.
Para olarak. iki milyon.
Hoca şey vardı.
iki milyon mu hocam?
Devletin yardımı dışında iki milyon sekiz yüz otuz bin yedi yüz doksan lira köy katkısı.
iki milyon sekiz yüz.
sekiz yüz otuz bin yedi yüz doksan lira.
E, üç milyon eder ya. Aşağı yukarı üç milyon. üç milyon peki.
dört yüz bin lira da bunun üzerinde devlet yardımı var.
Peki nakit yardımı mı bu? Köylünün nakdi mi bu?
altı yüz elli bin lirası işçilik karşılığı, yani belediyenin çalışma karşılığı, diğerisi para olarak.
Ha, tamam. O zaman demek ki para olarak verdiğiniz iki milyon liranın üstünde.
Evet, iki milyon.
Geri kalan da diyorsun altı yüz yedi yüz bin lirada işçilik söz konusu emeğiniz.
Evet,
Traktör var mı köyde?
var.
Kaç? İki traktör var. Onlara ücretle mi taşıttınız?
Evet.
Ücretle taşıttınız.
Ücret.
Bu şekilde yirmi haneli bir köyde, tabii kırk hane yirmisi gitmiş. Peki dışarıya gidenlerin yardımı oldu mu bu iki milyon lirada?
Çok azlarının oldu efendim.
Çok az.
Yani oldu. Bazılarının boynuna vurdu.
Evet.
elli bin lira da efendim bazılarının.
Yani nerede bizim köylülerimiz, burada mı?
Yardım.
Efendim? Burada mı arkadaşlar? Buradalar. Ya burada on kişi, on yirmi kişi iki milyon lira parayı nasıl verdiniz ya? Helal olsun size kardeşim ya. Yani bunu nasıl ifade edelim yani bu gayretinizi, bu çalışmanızı? Yani Allah razı olsun demekten başka elden ne gelir ya? Fevkalade helal olsun size.
Sağ olun.
Demek ki bu köyler okumanın kıymetini bilen insanlar. Yoksa siz kıymetini bilmeseydiniz iki milyon lira para verir miydiniz buna ya? Sonra olmadan vermek çok olağanüstü bir şey ya. İnsan yani olmayan bir para nasıl verilir ben şaşıyorum yani.
Efendim koyun keçi sattılar. Dana, dana, koyun sattılar.
Keçi, koyun, keçi, dana satıyorlar.
Götürdüm.
Biz şimdi şehirde diyoruz ki
Vali Bey'im emri var dedim. Satacaksınız dananızı yani.
ya dana satın diye bir emrimiz yok ya bunlar, sen bizi yaptın, berbat ettin bizi ya.
Vallahi.
Ya öyle şey olur mu ya?
Ben dedim.
Sen dedin de yani biz dana mana satın milleti aç aç susuz bırakın demedik burada.
Parayı kim verir bu da şu şey parayı parayı da verir.
Nereden verir? Dana satmadan veremez.
Bu dedim.
Peki sattığı danayı yerine ne koyacak?
Evet. Bir daha doğru ne yani.
Bir daha doğru. <laughs> Allah, Allah razı olsun arkadaşlar.
Bir daha doğru.
Yani